Gece yarısıydı. Bir an vardı gözümün önünden gitmeyen, bindiğimiz otobüsün arkasından ağlayan annemin silüeti adeta çakılmıştı beynime. Anne yüzü işte. Canım annemden, sıcak ailemden ilk uzun süreli uzak kalışımdı. Canım vatandan ilk ayrılışımdı. Ben de gurbetçiydim artık. Diğer adı Alamancı. Uyku girmemişti gözlerime. Vatan topraklarında uzakta. Uzun bir yolculuğun yorgunluğu, bir de hasretin ağırlığı çökmüştü ilk geceden. Sıçrayarak uyanıyordum ara ara uykudan. Tekrar daldığımda annemi yatağımın başucunda beni teselli ederken buluyordum uykuyla uyanıklık arasında. Mütebessimdi yüzü. İlk sabah uyandığımda ilk işim camdan dışarı bakmak olmuştu. Perdenin arkasından gördüğüm manzara o anki ruh halimi yansıtıyordu adeta. Koyu gri, boğucu ve nemli bir hava, birbirinin aynısı evler sıra sıra dizilmiş sokakta. Sokaklar sessiz, sokaklar ıssız ve ruhsuz mu ruhsuz gözümün değdiği her şey. Belki de bendim ruhu geride kalan, ruhum ve bedenim ayrı düşmüştü. Artık evim burası mıydı? Oysa memleketteki mahallemiz böyle ruhsuz, evimiz de böyle sessiz değildi. Bahçesi kocaman üç katlı evde büyük bir aile ortamında büyümüştüm. Şimdi bu hayalet şehirde griler giyinip birilerini bekleyecektim. Başım dumanlıydı sisli hava misali. Kaç gece uyanıp kapıya koştum. Kaç defa çocuk sesi duydum. Açtım pencereleri. Ah, bir ben bilirim. Bitmeyen saatleri, gurbette geçmek bilmeyen haftaları.
Ben aile kurmaya gelmiştim. Para biriktirip köye dönmeye değil, çocuklarım olacaktı. Okul, iş. Yani ben gitmeye değil, kalmaya gelmiştim. Bir sabah güneş henüz doğmak üzereyken hobi bahçesi dedikleri bir yere gittik. Bizim köy evlerine benziyordu bu küçük yapılar. İçinde mis gibi taze ekmeklerin piştiği tandır vardı Avrupa'nın göbeğinde. Buna rastlamak oldukça şaşırtmıştı beni. O gün akşama kadar yufka açmıştık tandırda. Almanya'da gelin olmak, anne olmak, Müslüman kadın olmak büyük bir sorumluluktu başlı başına. Ne çok hikayeler barındırıyordu mahalledeki evler. Kaç gelinin gözyaşlarıyla küflenmişti işlemeli çeyiz yastıkları. Kaç genç kızın hayal kırıklığıyla doluydu her an vatana dönecekmiş gibi hazır duran bavulları. Baba ocağından çıkıp gurbet gelini olmuş genç kızların hikayeleriyle doluydu. Kim bilir kaç ev, kaç oda.